NLP ve hipnoz. NLP'yi çok anlattık ama bir isterseniz Celalettin Hocam NLP nedir ve hipnozla ilişkisi nedir onu anlatalım.
Aslında birbirine çok yakınlar.
Hı.
NLP'nin eğer bu programda çok işlendiğini biliyorum. Eğer dinleyiciler geçmişe doğru dönerlerse NLP'nin ortaya çıkışında çok önemli bir ismin var olduğunu hatırlayacaklardır. Milton Erickson, Amerikalı psikiyatr doktor kendisi ve hipnozun babası olarak anılır.
Hı hı.
Yani yeryüzünde 1980 tarihinde vefat edene kadar yeryüzünde hipnoz sanatını en iyi uygulayan kişiydi. NLP'nin kurucuları Richard Bandler ve John Grinder, nörolinguistik programlamayı henüz keşfetme aşamasındayken Milton Erickson'ı izlediler. Onun insanları transa alırken neler yaptığını, hangi kelime, hangi cümle kalıplarını kullandığını modellediler. Tabiri caizse bir cümle kalıpları çıkardılar. Ve bunu diğer insanlara uygulamaya başladıklarında Milton Erickson kadar başarılı olduklarını gördüler.
Hı hı.
Bu bir iletişim biçimiydi. Bu iletişim biçimi üzerine Milton Erickson'ın hipnoz yaparken uyguladığı iletişim kalıbı üzerine diğer kalıpları da ekleyince inşa edilen sistematiğe NLP adı verildi. Buradan şunu söylemek mümkündür bakın. Hatta bu bir iddia bile değil, bir gerçektir. Hipnoz olmadan ya da trans durumu yaratmadan NLP olmaz.
Olamaz.
Tabii hani bizim ülkemizde ne yazık ki hipnozu bilmeden NLP uygulayan arkadaşlar var. Bazı kişilerde bu sonuç verir. Neden sonuç verir? Çünkü karşılaştığınız insanlar eğer bizim görsel ağırlıklı insanlar dediğimiz kişilerse kendiliğinden transa girerler onlar. Resimlerle düşündüklerinden transa girerler ve NLP uygulaması işe yarar. Ama işitsel, ama dokunsal, ama dijital dediğimiz insanlar denk gelirse size NLP uygulayıcısına, bu sefer onlar da transı yaratamadıklarından NLP de sanki işlemiyormuş gibi bir izlenim doğabilir. Bu teknolojinin kendisinden değil, uygulayıcının trans yaratma bilgisinin eksikliğinden kaynaklanır. Tekrar söylemek gerekirse, hatta şöyle bir benzetme yapalım mı? Daha kolay anlaşılsın.
Ha, yapalım hocam. Hadi buyurun.
Hani light kola var ya, kola ve light kola. Kola hipnozun kendisi olsun, NLP'de light koladır. Yani biraz daha sadeleştirilmiş hipnozdan başka bir şey değildir aslında temel itibariyle. Bu temel yoksa NLP'yi inşa etmek ve devam ettirmek oldukça zor olacak.